Gerçekten.
Ben 4 tane mavinin oraya iniyorum.
Ha ben de oradayım işte.
De çok inen var, haberin olsun.
Yok artık. İlk ben indim sanki o zaman.
Sen ikinin arkadan ırk geliyor, ırk.
<laughs>
Irk.
Hadi şuradan bir silah çıkarsa bütün ırkı doğrarım. Ama vallahi hiçbir şey yok.
Yani evime girdi ya piç ya.
Ya sıçarım ben böyle şeyin içine.
Kardeş mermi var, silah yok ya.
Ben nasıl yaşayayım ben şimdi arkadaş?
Kanka şimdi sizi bir yere indireceğim. Kafayı yiyeceksiniz tamam mı silahtan. İzleyin.
En bitik yere inmişim amına koyayım.
Oha gördün mü?
Her yerde adam var ya.
Big Boss'ı yumrukla öldürdü, gördün mü? <laughs> Kanka neredeler ya? Ben niye görmüyorum?
Ya orospu çocuğu ya.
Ölme be.
Skarlar bulmuş kanka, böyle bir şey yok ya.
Kanka tam silah bulduydum vallahi be.
Çocuk ya. Biz ne yapalım ya? Magnum'la geziyoruz ya.
Ciddi diyorum, tam silah bulduydum.
Oha, sniper yapmışsın.
Kanka aynen 2x baksana şuna.
Cincik gibi. Sen şeye benzedin la kanka.
Tam şu psikopatlar.
Şu kötü kötü adam vardı ya. Neydi amına koyayım?
He, Batman'deki adam.
He.
Aynen öyle. Wolf. Alta basarken resim çekiyor. Kanka düşman görürsen söyle de indireyim bari.
Ben sana bakıyorum, merak etme.
Şu kuleye çıkayım da kuleden vurayım. Arabada varmış.
Ses duyuyorum bak.
Aa, nerede?
Göremedim. Uzakta biraz. Kanka da yan evinde.
Şu karşımda bence ya.
Tam o alttaki evde herhalde ya. Buralara dikkat et bak.
Aa koşuyor.
Kafaya kafaya. Geber orospu çocuğu. Bir daha var, bir daha var. Kanka gel. Helal kanka la. Bir daha var.
Aa biri daha var.
Aynen. Sağda sağda sağda. Ses kastım. Aynen orada.
Kanka dur, ağrı kesici bastım.
Sen bas, ben bakıyorum. Geldi sağda. Sakın çıkma.
Gördüm gördüm gördüm.
Yürüyor. Oğlum bak manyak gibi oynuyorum, farkında mısın?
<laughs> Ne oluyor?
Kanka sanırım biri daha var.
Oğlum bütün takımımı öldüreceğim ama gideyim öleyim. Aman yarabbim.
Dikkat et bak.
Kanka bitmiştir bence ya.
Böyle bir loot yap o zaman.
Bir kişi daha vardır.
Adamları loot yap.
<laughs>
Bu sağlam gibiydi bu ibne.
Aynen bu baya sağlam geldi. Çelik yeleğim de patlamış.
Kardeşim bir adam vuruyor. Max Payne gibi vurdu son adamı. Namussuzum bak.
Max.
Güzeldi ama harbi. M416 varmış pislik adamda. Yusuf duydun mu?
Duydum kanka.
Bende de vardı o ilk oyun.
Kanka çok iyi silah o.
Kanka o iyi silah ya. AR'lerin iyi silah yani. En iyisi bana göre o. Sonra Scar. Sonra en ilk bulunan M16 var ya o.
Oo USP aldın.
Aynen.
<laughs>
Kanka acayip şeyler var bu adamın. Bandajlar. Seviye 2 sırt çantası varmış. Vay koçum vay. Hiçbirinde kask yok yalnız ya. Kanka bak şimdi arkana tava aldım gördün mü?
Kasklarını parçaladın işte. <laughs>
Ne yapacaksın? Yemek mi yapacaksın?
Yok
Sen şu canını bir doldur ya.
o ne işe yarıyor biliyor musun kanka?
Ha.
Arkana ateş ediyorlar ya. Mermi sektiğin, mermi geldiğinde ondan sekiyor.
Ne diyorsun la?
Vallahi.
Kıç tarafına gelirse ama.
Tamam burada tamam. Ama burada biri daha ölmüş. O da sen miydin?
Olabilir.
Bandaj alalım. Seviye 2 sırt çantası. Oha seviye 3 varmış bunda çelik yelek. Vay anasını. Şunu alalım.
Şimdi Enes bak. <laughs> Enes Lotus haliyle 3 adam vurdu. Şimdi loot yapacak.
Yok lan silahım iyiydi ama kanka.
Adam. <laughs>
Yaralarını sarıyorsun.
Şimdi bir de enerji içeceğimi de içeyim, yola devam.
Cengiz bu enerji içeceğinin mantığı kanka şey.
Ha.
Şimdi canın 80 olduktan sonra bandaj işlemiyor, tamam mı? Onun için enerji veya ağrı kesici basıyorsun. Canını fullüyor senin. 80'den sonra bandaj işlemiyor ya da basamıyorsun.
Anladım kardeşim.
Beyler öleyim mi?
Evet.
Bence ölme.
Kaç canı? Kaç kişi var?
50.
51.
Yani öleceksin zaten de teksin de.
Tek misin? Adam.
Ha şurada dur araba gördüm. Arabayla basayım bir yerlere.
Loot'un iyi mi?
Loot'um full ya, çok iyi. Ya bir tek aynen bir tek kaskım yok.
Kaskın olsa işte.
Şu eve bakayım. Gideyim. Vallahi bir tek kaskım yok ya.
Kask olsa ölümüne gider ya.
Ama araba kontrolü değişmiş la biraz.
Bir de kolaylaşmış mı sence? Bak en iyi kontrol motorun ki ya.
Ne yaptın la?
Bu neydi lan?
Taşa vurdun la.
<laughs> Kanka ben onu şey sandım ya. Hani dubalar var ya. Beton olacağını tahmin etmemiştim. Aa, araba.
Araba var. Eğimi çok kötü. Sakin ol.
<laughs> Kanka öyle diyorsun da hızlı gidiyorlar ya. Aa arabaya artık hızlı biniyor.
Ha kovalayacaksın yani.
Enes'in en sevdiği oyun.
Kanka öleyim ya, bekliyorum. Aa vuruyorlar lan.
Güzel bir yere gel.
Bence bırak arabayı burada. Bir kask bulsan şerefiyle şöyle.
Vallahi ya.
Benzin var amını siktim yerinde mal gibi ya.
Kompansatör var bir de.
Kanka adam gördüğün an direkt Z'ye bas. Görmüyorlar seni net.
Aa motor geliyor.
Z yap, Z yap, Z yap hemen.
Dur oğlum ne yapacağım? Dürbünüm var köpek gibi.
Abi sola baksana bir.
Şuraya mı?
Arkana. Biraz daha oraya doğru. Sağa.
Şuraya mı diyorsun?
Aynen. Tamam bir şey yok.
Bir ses var ya, motor sesi duyuyor musun? Aha!
Aha. Seviye kaç?
Kanka seviye 2.
İyi iyi.
İyi ya. Vallahi. Sonunda la. 46 kişi hayatta kaldı. Pompalı bandaj. İlk defa bu oyunda 42 tane bandajım var Yusuf.
Bandajla bir sikim yaramıyor ki zaten.
Yarıyor kanka da savaştan sonra.
Pompalı da alsaydın la bir tane. Ne olur ne olmaz amına.
Bu da iyi oldu. Bu silahı da seviyorum. Hatta şöyle yapayım mı? Aa araba. Ne diyorsun, basayım mı? Çatış.
Bence biraz bekle.
Aa çatışıyorlar.
Şu karşı binaya doğru. Aa arabayı gördün mü?
Nerede? Şu.
Sola çevir, sola. Çevir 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 çevir. Orada bir yerdeydi kanka. Minibüs gibi bir şeydi.
Gidiyorum ya.
Git ya.
Aa çatısı varsa çatıya çıkayım işte. Tamam var mı? Tamam burada indiriyorum herkesi. Öyle bandaj.
Eldiven niye almıyorsun?
Eldiven ne işe yarıyor ki? Şöyle.
Tam bir asker oldun la kanka.
<laughs>
Kanka şu an adil kullanım kalktı mı?
Bilmiyorum ki. Ben de haberlere bakıyorum bir şey açıklanacak mı?
2'de kalkıyormuş, şu an kalkmış.
Motor patlatsam mı ki?
Millet lastiklerini de patlat.
Bence hiç mermi harcama.
Oğlum araba.
O kadar güzel killer aldım ki kıyamıyorum çıkmaya. Bu ne lan?
Seyifte misin kanka?
Aynen.
O ne lan? Niye soyundun?
Kanka o kadar güzel yerlere düşmüşüz ki. Yok mu dostlar?
Kaç kişi kaldı?
Atlet giydim.
42.
Git öyle oğlum, ben de 30 10 kişi falan var sanıyorum.
Vallahi Cengiz Han keşke yaşasaydın ya.
Ya güzel loot yaptın sen.
Sen var ya, sen çok güzel loot yaptın.
Aa Cengiz.
Tek at. Gördüm. Bekle bekle, yerini belli etme. Net görünce sık kanka. Adam AWP'yi bir koyarsa şimdi kafana. Sana sağda sağda eğimi sağa çevir. Mavi bidonun arkasına, mavinin. Ha, o konteynerin arkasına. Lan sol sol.
Burada.
Seni görüyor. Ha orada işte. O eğimi tuttuğun yer.
Beni gördü mü?
Lan adamın yüzünde karşısında zaten adam senin.
Aa gördüm tamam. Şurada.
Evet. Çıkacak oradan, bekle.
O kesin çatıya matıya çıkacak. Ya da dolaşacak. Ha bir de şu kırmızılar engel oldu. Aha aha aha.
Görmüş seni. Ananı sikeyim, ES kaydı herhalde.
Ne vurdu lan.
Kafana vurmuş kanka aynen.
Kafa kanıyor baksana. Hala sıkıyor bak.
Yalnız sert bir silahla sıkıyor ha.
Kanka büyük ihtimal.
Uf.
O ne?
Ama
Büyük ihtimal 4x falan var.
bu bizim hatamız.
Tam.